Ve geldik onuncu sorumuza. Demişiz ki taban çapı üzerine birbirine teğet ve yarı çapı bir olan altı tane küre konulduktan sonra silindir şeklindeki havuza bir saat su akıtılınca su seviyesi kürenin yüksekliğine kadar ulaştığına göre havuz tamamen boşken musluk açılırsa kaç saatte dolar diye sormuşuz. Öncelikli olarak arkadaşlar olayımız şu: bu kürelerin yarı çapları bir olduğuna göre çapları ikidir. Dolayısıyla buradan silindirimizin yarıçapı altı olarak bulunur. Dolayısıyla çapı iki olduğuna göre ilk başta su dolduracağımıza göre kürenin yüksekliğine kadar oluşması için suyun yüksekliği iki olacak. Dolayısıyla burada oluşan hacim şu olacak. Pi çarpı R'miz altı ise karesi otuz altı, yüksekliğimiz de iki olacak. Ancak eksi diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü burada küreler var. Kürelerin içi su dolmayacak burada. Dolayısıyla ne olacak? Elimizde altı tane küre var. altı tane kürenin hacmi nasıl bulunur? dört bölü üç çarpı pi çarpı R'nin küpü. Kürenin yarıçapı bir ise küpü de birdir. İlk başta buradan yetmiş iki pi geliyor. Eksi sadeleştirdiğimiz takdirde buradan iki yani sekiz pi geliyor. Çıkartacak olursak arkadaşlar buradan altmış dört pi gelecek. Yani onun bize vaat ettiği olay arkadaşlar altmış dört pi'lik kısım bir saatte doluyorsa bunun tamamı dediği yer o da e, taban alanı pi çarpı R'si altı ise karesi otuz altı, yükseklikte on. Yani üç yüz altmış pi arkadaşlar kaç saatte dolar diye sormuş. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapacağız buradan. Dolayısıyla ne gelecek? E, altmış dört pi çarpı x eşittir. üç yüz altmış pi'den pi'ler gidecekler. Ve her iki tarafı da altmış dörde arkadaşlar böleceğiz. Bölmeye çalışalım. İsterseniz dörde bölelim. dörde bölsek doksan, dörde bölsek on altı, ikiye bölsek kırk beş, ikiye bölsek sekiz. Dolayısıyla aradığımız zaman buradan kırk beş bölü sekiz olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt C seçeneğidir.